Sevgili arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok basit bir hamur işi yapacağım. Bu hamur işini çay saati için veya kahvaltı için harika bir tercih. Şimdi hamur işimizi nasıl hazırlayacağız? Önce malzemelerimizi görelim. Bir adet yumurtamızı koyuyoruz. elli milim soğuk su, yüz milim de yoğurdumuzu koyuyoruz. Paket kabartma tozu, bir çay kaşığı tuzumuzu koyarak güzel bu malzemelerimizi karıştıralım. Ve şimdi unumuzu ilave ediyoruz. Yine aynı ölçüde yüz milimlik ölçümle unumuzu koyuyoruz. Şu iki ölçerek koyalım. Biraz daha ilave ediyoruz. dört çay bardağı un kullanabilirsiniz. Şimdi hamurumuzu güzel yoğuralım. Hamurumuzu böyle güzel açtık. Çok kalın olmayacak şekilde güzel bir pizza kesici veya bir bıçak yardımıyla şöyle hamurlarımızı kesiyoruz. Çok basit ve mayalama süresi olmadığı için hemen acil durumlarda yapabileceğiniz bir hamur işi ve çok da lezzetli. Aynı zamanda da çok da sağlıklı. Şu kalınlıkta hamurumuzu açıyoruz.
Ben şöyle mozzarella peyniri koyacağım. Eridiği için çok güzel oluyor. Siz herhangi eriyen bir peynir koyabilirsiniz. Beyaz peynir de olabilir. Ama peynirlerimizin iyice suyunu kurutmamız gerekiyor ki kızartırken yağımız sıçramasın. Gördüğünüz gibi harika. Şöyle ortalarına koyarak toplarımızı hazırlayacağız. Dediğim gibi çok basit, çok güzel ve çok da lezzetli. Verdiğim bu ölçüde aslında on altı tane çıkıyor ama peynirim bu kadar olduğu için bu kadar yapacağım. Diğerlerini düz kızartacağım. Şimdi hamurumuzu şöyle peynirimizin etrafında büzerek güzel top şekli verelim. Hamur çok güzel. Bunu başka türlü de kullanabilirsiniz. Ben böyle peynirli yapıyorum. Siz tuz ilave etmeden bunu tatlı olarak da hazırlayabilirsiniz. Şöyle toplar hazırlıyoruz. Gördüğünüz gibi harika. Arkadaşlar yağımı şöyle küçük bir tencerede ısıtıyorum. Çünkü hamurum az olduğu için yağımızın bol olması gerekiyor. Önce yağımı ısıtıyorum. Sonra altını biraz düşürerek güzel kızartmaya başlayacağız hamurumuzu. Hamuru çok yaparsanız daha yaygın bir tava kullanabilirsiniz. Benim e, tencereyi kullanmamın nedeni dediğim gibi hamurum az olduğu için e, derin ve yağının bol olması gerekiyor. Ondan dolayı tencere kullandım. Onu belirtmek istedim. Evet, yağımız ısındı. Toplarımızı koyuyoruz. Ocağımızın altını biraz ısısını düşürüyoruz. Mozzarella toplarımız şimdi güzel kızaracak. Dediğim gibi gerçekten harika bir e, hamur işi. Mozzarella ile yaparsanız daha da e, şık olur. Çünkü peynirin şekli yuvarlak olduğu için toplarınız daha güzel şekil alacak. İşte bunu yılbaşı için yapabilirsiniz. Çok şık bir e, hamur işi.
Burada da çıkardım bir bölümünü. Gördüğünüz toplarımız çok güzel kızardı sevgili arkadaşlar. Şık duruyor. Tüketimi de o kadar lezzetli.